Merhabalar, dokuzuncu sınıf Edebiyat ikinci dönem birinci yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ee, kanala abone olursanız bize büyük destek sağlamış olursunuz. Siz de dokuzuncu sınıfın diğer yazılı hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz. Ee, evet, şimdi yazılı hazırlığımıza bakacağız. Örnek bir yazılımız var. Ee, şöyle söyleyeyim, yirmi tane boşluk doldurmadan oluşuyor. Ee, on tane bir ilklerimiz vardı edebiyatta. Onları sorduk. Ee, ve daha sonra ise e, söz sanatları ile ilgili e, birazcık e, çalışma yapacağız. Evet, yazılı hazırlığımıza başlayalım. İlk kısmımız boşluk doldurma. E, nokta nokta demişiz. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olay veya durumların kişi, yer ve zamana bağlı olarak okuyucuda heyecan ve zevk uyandıracak şekilde anlatıldığı uzun edebi türdür. Bunun cevabı tabii ki romandır. Romanda nokta nokta bölümleri olur demişiz. Romanda neydi? Serim, düğüm, çözüm bölümleri olur. Neymiş arkadaşlar? Tekrarlarsak sevinirim ki ezberleriz. Romanda serim, düğüm, çözüm bölümleri bulunur. Romanda birbiriyle bağlantılı olaylar bir tema etrafında bir araya gelir. Romanda gerçeklik kurmaca gerçekliktir. Tamam mı? Yani hani olması mümkün olaylar anlatılır, bu bir gerçekliktir ama bunların bir kurmacadır diyoruz. Evet, bunlara az sonra da değineceğiz ama burada da yer almış, Sor- soralım. İlk yerli roman Şemseddin Sami'nin ne adlı eseridir? Taşık-ı Talat ve Fitnat'tır. İlk yerli roman Taşık-ı Talat ve Fitnat'tır. Geldik ilk çeviri romanı soruyor. İlk çeviri roman nokta noktanın Fransız yazar Fenelon'dan bin sekiz yüz elli dokuz yılında çevirdiği Telemak'tır demişiz. Kim çevirmiştir Telemak eserini? Yusuf Kamil Paşa çevirmiştir. Evet, devam ediyoruz. Yine nokta nokta demişiz. Sınıf çatışması, geçim sıkıntısı, göç gibi toplumsal ve ekonomik sorunları veya bir takım, gençler bu veya bir bitişik olacak, veya bir takım töreleri ele alan roman türüdür. Sosyal roman arkadaşlar. Sosyal roman toplumsal ve ekonomik konuları ele almaktadır. Evet, sekize bakıyoruz. Eylül, Mehmet Rauf tarafından yazılan psikolojik roman örneğidir. Az sonra yine değineceğiz buna. Kişilerin iç dünyalarının, iç yaşantılarının hakim, anlatıcı ve bakış açısıyla anlatıldığı psikolojik ta- tahlil tekniğine biz iç çözümleme diyoruz.
Evet. Evet, nokta nokta demişiz. Isaac Asimov'un yazdığı bilim kurgu robotu romanıdır. Ben Robot'tur arkadaşlar. Ben Robot. Isaac Asimov tarafından yazılmış bir bilim kurgu romanıdır. Evet, Nazan Bekiroğlu'nun Yusuf ile Züleyha adlı romanı içerik yönünden divan edebiyatındaki Yusuf ile Züleyha mesnevilerini örnek aldığından bir parodi örneğidir. Evet. Romanda e, nokta nokta söz konusu iken hikaye tek olay üzerine kurulur. E, ne diyelim? Olaylar zinciri söz konusu iken hikaye tek olay üzerine kurulur. Evet, Çalı Kuşu, Gizli El, Damga, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Bir Kadın Düşmanı, Yeşil Gece gibi eserler kime aittir? En azından birinden artık yakalamanız gerekiyor. Bunların hepsinin kime ait olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Ama birinden yakalamanız gerekiyor. E, Reşat Nuri Güntekin'dir. Mutlaka bunlar arasından okuduğunuz eserleri vardır. Reşat Nuri Güntekin'e aittir. on dörde bakıyorum. Nokta nokta yazarın romandaki kişi, olay, yer ve zamanı ele alış biçimi ve bunlara karşı takındığı tutumdur. Bakış açısı arkadaşlar. Evet. Türk Edebiyatı'nda roman türünün ilk örnekleri, evet, çeviri eserlerdir. Tamam. İlk örneklerimiz romanda çeviri eserlerdir. Roman nokta noktaya bağlı edebi metinler arasındadır. Metin olacak burası. Anlatmaya bağlı edebi metinler arasındadır. Türk Edebiyatı'nda romanın ilk örnekleri ne zaman verilmiştir? Tanzimat döneminde verilmiştir. Türk romanı teknik açıdan Servet-i Fünun döneminde güçlenmiştir. Evet. Burada o zaman önemli bir bilgi elde ettik. Ha? Türk Edebiyatı'nda romanın ilk örnekleri Tanzimat döneminde verilmiştir ama teknik açısından Servet-i Fünun döneminde güçlenmiştir şeklinde e, ezberleyebilirsiniz. on dokuza bakıyoruz. Yaban ne roman örneğidir? Yaban tarihi roman örneğidir. Romanda olayların bir ana olay etrafında gelişip sıralanmasıyla oluşan yapı unsuruna ise biz olay örgüsü diyoruz. Evet, geldik ilk ilklerimize. Bunları ezberliyorsunuz. İlk çeviri roman, az önce de söyledik. Fenelon Yusuf Kamil Paşa. Tekrarlıyoruz. Bunları gerekirse küçük kağıtlara yazın ve ezberleyin. Çıkması çok muhtemeldir. Evet. Ve bunları e, sürekli karşılaşacaksınız. Bunları sadece dokuzuncu sınıfta değil. İlk çeviri roman Fenelon Yusuf Kamil Paşa. İlk çeviri roman Fenelon Yusuf Kamil Paşa. İlk edebi roman İntibah Namık Kemal. İlk edebi roman İntibah Namık Kemal. Evet. İlk realist roman, ilk realist roman Araba Sevdası.
Recaizade Mahmut Ekrem. R M Ekrem yazıyorum. Recaizade Mahmut Ekrem. Evet, buraya kadar tekrar edelim. İlk çeviri roman Fenelon, Yusuf Kamil Paşa. İlk edebi roman İntibah, Namık Kemal. İlk realist roman Araba Sevdası, Recaizade Mahmut Ekrem. Devam ediyoruz. İlk köy romanı denemesi. İlk köy romanı denemesi Karabibik Nabizade Nazım'dır. Karabibik Nabizade Nazım'dır. İlk psikolojik roman denemesi. Evet, yine Nabizade Nazım, Zehra'dır. İlk psikolojik roman denemesi Zehra Nabizade Nazım'dır. İlk psikolojik roman dediğimizde ise az önce yine söylemiştik boşluk doldurmalarımızda Eylül, Mehmet Rauf. Tekrar edelim o zaman. İlk köy romanı denemesi Karabibik, Nabizade Nazım. İlk psikolojik roman denemesi Zehra, Nabizade Nazım. Bakın, ilk psikolojik roman denemesi Zehra, Nabizade Nazım. İlk psikolojik roman Eylül, Mehmet Rauf. Tamam, devam ediyoruz. Batı tekniğine uygun ilk realist roman Mai ve Siyah, Halit Ziya. Evet. İlk tarihi roman Cezmi, Namık Kemal. Dedik. Bu ikisini bir alalım. Son ikisini birlikte tekrar edelim. Batı tekniğine uygun ilk realist roman Mai ve Siyah Halit Ziya. İlk tarihi roman örneği Cezmi Namık Kemal. Geldik son ikiye. İlk tiyatro eseri diyoruz. İlk tiyatro eserimiz Şinasi Şair Evlenmesi'dir. Bir dakika. Eseri başa yazalım. Şair Evlenmesi, Şinasi. Evet, sahnelenen ilk tiyatro eseri Vatan yahut Silistre, Namık Kemal. Evet. İlk tiyatro eseri Şair Evlenmesi, Şinasi. Sahnelenen ilk tiyatro eseri Vatan yahut Silistre, Namık Kemal'dir. Evet, geldik söz sanatlara, başımızın belasına. Şimdi küçük örneklerle bu kısmı açıklayacağız. Evet, söz sanatları dedik. Teşbihle başlıyoruz. Teşbih yani benzetmedir. Yani teşbih gördüğünüzde orada benzetme denilmek istediğini bilmeniz gerekir. Bir sözün anlamını kuvvetlendirmek için aralarında benzerlik bulunan iki şeyden zayıf olanının güçlü olana benzetilmesidir. Bu tanıma gerek yok. Benzetme dediğinde zaten bir şeyin bir şeye benzetiliyor olduğunu anlarsın. Şimdi bakalım. Osman tilki gibi kurnazdır. Burada benzeyen kim?
Benzeyen ve benzetilen. Şimdi Osman benzetiliyor. Osman neye benzetiliyor? Tilkiye benzetiliyor. O zaman benzeyen tilki, benzetilen Osman'dır. Benzetme yönü nedir? Benzetme yönü dediğimiz ortak özelliğinden bahsediyor. Bakın kurnaz benzetme yönüdür gibi ise benzetme edatıdır. Şimdi bakalım, bir kömür gözlere vuruldu. Şimdi gözler benzetilen, benzeyen ne? Kömür, kömüre benziyor. Benzetme edatı yok. Olur mu? Olur. Yani illaki benzetme edatı olmasına gerek yoktur. Gözler kömüre benziyor. Burada da teşbih, benzetme vardır. Geldik istiare yani eğretileme. Benzeyen ya da kendisine benzetilenden birinin kaldırıldığı teşbihe ise istiare denir. İstiare benzetme ögelerinden benzeyen ve benzetilenin söylenmemesi bakımından ikiye ayrılır. Şu an benzeyen ve benzetileni bir önceki örneklerimizde anladığınızı düşünüyorum. Şimdi istiarede bakacağız. Açık istiare, benzetmenin ögelerinden sadece kendisine benzetilenin bulunduğu, benzeyenin bulunmadığı istiaredir. Şakaklarına kar mı yağdı ne var? Değil mi? Şakaklarına kar mı yağdı ne var? Burada neyden bahsediyor? Aslında e, saçının beyazlamasından bahsediyor, değil mi? Şimdi neye benziyor? Baktığında kara. Yani benzetilen şey kar. E, benzeyen nerede? Yok. İşte biz buna açık istiare diyoruz. Kapalı istiareye geldik. Benzetmenin ögelerinden sadece benzeyenle yapılan istiaredir. Kapalı istiarede kendisine benzetilen yer almaz, onun bir özelliği bulunur dedik. Ali birden kükredi. Ali kükremiş. Kükremek Ali'ye özgü değil, kükremiş. Aslında orada ne olması lazım? Ali birden aslan gibi kükredi demesi lazım. E, baktığında burada benzetilen var mı? Yok. Sadece benze, benze, benzeme yönü var. Yani benzetme e, nasıl söyleyeyim e, özelliği var. İşte biz bunlara ise kapalı istiare diyoruz. Geldik mecazı mürsele. Benzetme amacı gütmeden bir sözü başka bir söz yerine kullanma sanatıdır. İstanbul soğuktan şikayetçi. Şimdi soğuktan şikayetçi olan İstanbul halkı mı? Hayır. İstanbul mu? Hayır. İstanbul halkıdır. İşte biz burada İstanbul'u İstanbul halkı arasında bir benzetme amacı gütmüyoruz. Ama İstanbul halkı yerine İstanbul kelimesini kullanıyoruz. Bu mecazı mürseldir. Mecazı mürselin diğer ismi ise ad aktarmasıdır. Onu da belirtelim. Ayrıca benim klasik bir örneğim vardır. Günlük hayatta da çok sık kullandığımız. Dolmuşa binersin ve dersin ki abi şuradan iki öğrenci uzatır mısın dersin. Şimdi burada amacın iki öğrenci uzatır mısın derken öğrenciyi alın kucaktan kucağa şoförü uzatın mıdır? Yoksa elinde bir para vardır ve bu öğrenci ücretini şoföre ulaştırmak mı istiyorsun? B seçeneği değil mi? Yani öğrenci ücretini ulaştırmak istiyorsun. Peki öğrenci ücretini alır mısın yerine öğrenci dedin. Burada öğrenci ücretiyle öğrenci arasında bir benzetme amacı gidiyor musun? Hayır, benzetmeye çalışmıyorsun. Sadece Öğrenci ücreti yerine öğrenci kelimesini kullanıyorsun. İşte orada sen mecaz-ı mürsel ad aktarması yapıyorsun, tamam mı? Mecaz-ı mürsel deyince aklına iki, şuradan iki öğrenci uzatır mısın gelebilir. Geldik teşhis, kişileştirme en kolay sanatlarımızdandır. İnsan dışındaki canlı ve cansız varlıkları düşünen, duyan ve hareket eden bir insan kişiliğine göstermek demektir. Bütün fabullarda kişileştirme vardır. Bak, gördü bal arısını sivrisinek, dedi ama böyle övünerek var mı benden güzeli? Sivrisinek övünüyor insan gibi, bir de söylüyor var mı benden güzeli diyor. Şimdi insana ait özellikler ne olmuş? Sivrisineğe kazandırılmış. İşte biz buna teşhis, kişileştirme sanatı diyoruz. Şimdi geldik intibak, konuşturmaya. İnsan kişiliğinde canlandırılan varlıkların konuşturulmasıdır. Teşhis yani kişileştirme ve intak yani konuşma çoğu kez birlikte kullanılır. Hayvan masalları, fabullar teşhis ve intakla oluşturulur dedik. Bülbül senin nazını çekemem diyor. E, bülbül konuşuyor ya. O zaman ne yapıyorsun? Bir, bülbüle konuşma, insana ait olan özelliği kazandırıyorsun. Yani teşhis yapıyorsun, kişileştirme yapıyorsun. Ve aynı zamanda onu konuşturduğun için int, ne yapıyorsun? İntak yapıyorsun, konuşturma sanatı yapıyorsun. Bir önceki özelliğimize de bak, ne demişti sivrisinek? Var mı benden güzeli? Yani sivrisineği övünmesiyle kişileştirmiştin, konuşturarak kişileştirmiştin. E bir de konuşma sözü var orada. Var mı benden güzeli? İşte o intaktır, konuşturmadır. Buraya intibak yazmışız. Gençler burası intak. Evet. Kinaye. Bir sözün hem gerçek hem de mecaz anlamda anlaşılacak biçimde kullanılmasıdır. Ancak asıl anlatılmak istenen sözün, sözün mecaz anlamıdır. Şimdi dedem eli açık bir insandır. Eli açık denildiğinde elini aç hmm, olabilir. Aynı zamanda da eli açık derken cömert demek istiyorsun. İşte e, mecaz anlamını kastediyorsun. İşte biz buna kinaye deriz. Geldik mübalağa, abartma. Bir özelliğin ya da durumun olduğundan daha çok gösterilmesidir. Bakalım örneğimize. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse opak alnını değer. Yani senin yaptığın, yani e, şu vatana yaptığın o kadar büyük bir şey ki diyor. Gökten ecdat insin diyor. Yani e, senin ataların, ölmüş ataların gökten insin ve alnını öpsün. Ne kadar abartıyor, ne kadar büyük mübalağa yapıyor değil mi? İşte biz buna mübalağa, abartma diyoruz. Evet, son örneğimiz tariz, iğneleme. Bir sözün görünürdeki anlamını tam tersi amaçlanarak kullanılmasıyla gerçekleştirilen mecazlı anlatımdır. Dokundurma, taşlama, taş atma demektir. Ee, bunu zaten günlük hayatımızda hepimiz de kullanıyoruz. Şu tariz, iğneleme, e, trip atma da diyebiliriz. Evet, e, hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.